Kocaeli'nin Halıdere mahallesinde cinsel birliktelik teklifini reddeden on sekiz yaşındaki Rümeysa Meriç Özcan'ın boynuna ip bağlanarak öldürülmesi ve ardından kaza süsü verilmesi Türkiye'yi yasa boğdu. Davanın ilk duruşması Kocaeli birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. on dokuz Mayıs gecesi meydana gelen olayda kamyonetin uçuruma yuvarlandığı ihbarı üzerine bölgeye gelen ekipler aracın on beş metre uzağında boynunda ip bağlı halde Rümeysa'nın cansız bedenini buldu. İncelemeler sonucu ölümün kaza değil cinayet olduğu belirlendi. Olay sonrası tutuklanan Tunay Aydın mahkemede susma hakkını kullanarak savunmasını gelecek celse yapacağını belirtti ve tahliyesini talep etti. Sanıkla ilk kez karşı karşıya gelen Rümeysa'nın annesi Kevser Erden, katilin en ağır cezayı almasını istedi.
Şu an katille karşı karşıya geldim ama bir şey yapamadığım için şu an kendimi zor tutuyorum ve konuşamıyorum. İnşallah en ağır cezayı alır. O ipi de onun boynunda görürüm ben. Yaşayamıyorum. Yaşamak deniliyorsa buna yaşamıyorum ben. Yani kızımı toprağa verdim ama ben de arkasından girdim. Yaşayan bir ölüyüm.
Maktulün avukatı Tarık Sağlam, cinayetin açık delillerle kanıtlandığını belirterek en ağır cezayı alması için süreci takip edeceğiz dedi.
Ama dosyadaki tüm delillerden anladığımız üzere bir kaza değil, bir katlediliş, bir öldürülme olduğu net ortadadır.
Mahkeme, sanığın tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.